iki bin yirmi üç Cumartesi saat on yedi kırk. Ben Gazi olarak her za-, Gazi Hoca olarak her zaman diyorum ya, Türkiye'de yirmi dört saatte çok şey değişir. Dün ile bugün arasında bir sürü saçma sapan politik olaylar gelişiyor. Konumuzla ne alakası var? Konumuzla çok alakası var. on gün evvelki E K P S S bizim dışımızdaki o hocalar, hacılar, gruplar, e, kesinlikle ikinci bir atama yok diyenlerin tamamı yavaş yavaş seçimlerden önce atamayla ilgili konuşmaya başladılar. Bugünkü videomda bununla ilgili. Türkiye'nin alanında en yetkin kurumu, en başarılı kurumu, alanında zihinsel lise, lise, ön lisans, lisans alanında birbirinden farklı iki yüz yirmi farklı yayın çıkartan yayın evi, online eğitim kurslarımız, yüz yüze kurslarımızla Gazi Hoca, Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E-eğitim, Çağdaş Çözüm, E K P S kursları ve Bakırköy Yedi İklim kursları. Herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları dilerim. Bugün cumartesi. Evet arkadaşlar. Türkiye'nin en karizmatik hocası. Eyvallah Fatma. Bu aralar sana hiç kızmıyorum kız ben. Ya çok akıllandın ya da çok fazla boş yorum yapmıyorsun. Teşekkürler. Selam alan herkese selam aleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Evet, gündem E K P S S atamaları. Arkadaşlar şunu öncelikle söyleyeyim. Bakın, Türkiye seçime giderken herkes bulunduğu yerdeki atama isteyen herkes bulunduğu yerdeki AK Parti il başkanlıklarına mutlaka ama mutlaka gitsinler. Mutlaka ama mutlaka gitsinler. Mutlaka ama mutlaka gitsinler. Ve AK Parti il başkanlıklarıyla E K P S konusunda konuşsunlar. Ben yedi sekiz farklı il ve ilçe başkanından bana gelen bilgiyi söylüyorum. Farklı coğrafi bölgelerde. Seçimlerden önce çok büyük bir alım yapılacak. E K P S ile ilgili şimdiye kadar yapılan alımlardan çok çok daha büyük olacak. Bekleyin.
Seçimlerden önce toplamda yüz bin alım yapılacak. Bekleyin. Buradaki olay kendinizi güncel tutun. Ya bulunduğunuz yerden bir kalkın. Bir gidin. Şu il başkanlıklarını bir rahatsız edin. AK Parti, M H P, C H P. Gerçi şu anda İYİ Parti'ye kızgınım ama İYİ Parti onların şu anda dertleri başlarından aşkındır. H D P il başkanlıklarına gidin ve görüşün. E K P S S'den sınava girdiğinizi, sınavın üzerinden ne zaman sınava girdiniz? Nisan. sekiz ay. üç ayda buradan on bir ay geçtiğini, küçük bir atama yapıldığını görüşün. Bu soruları bana sormayın. Bu soruları oradaki kişilere sorduğunuzda aynı kalıp, aynı tip cevap alıyorsunuz. Yani genel merkezden anladığım kadarıyla AK Parti il, ilçe teşkilatlarına hep aynı şeyler gitmiş. Seçimlerden önce biz herkesi mutlu etmeye çalışacağız. Büyük oranda atamalar yapacağız. Büyük oranda atamalar yapacağız. Bana güvenip güvenmemeniz önemli değil. Ben sizler için çalışıyorum. Ben yola çıktığımda bir taneydim. Benim dışında herkes öyle bir şey yok ya, deprem oldu ya, ikinci atama olmaz ya, hayal görüyorsun ya, atama yapıldı ya ya gibi yağlar vardı. Şu anda herkes dönmeye başladı. İşte bu gündem oluşturmaktır. İşte bu bir şeyleri ortaya çıkartmaktır. Emin olun, bakın emin olun, sizlerden üçer kişi, ikişer kişi, üçer kişi, ikişer kişi gidip gidip il başkanlıkları ile görüştüğünde çok şeyler değişecek. Çok şeyler değişecek. Ya Yusuf, hala aynı soruyu soruyorsun. Ben bunların açıklamasını yaptım. Ben tekrar söylüyorum. Lisanstan dört binin üzerindeyseniz, ön lisanstan üç binin üzerindeyseniz, liseden bin beş yüzün üzerindeyseniz Beklemeden iki bin yirmi dört E K P S S'ye kayıt çalışın. Ama bu sayıların altındaysanız ikinci, olası bir ikinci, olası bir üçüncü, mesela bu laflarımı da eleştiriyorlar. Daha olmadı ki ikinci atama. Olası bir ikinci, olası bir üçüncü atamada lisans dört binin altındakiler, ön lisans üç binin altındakiler, lise bin beş yüzün altındakiler atanma şansı var. Onlar ikinci atama sonucunu veya üçüncü atama sonucunu bekleyebilirler. Murat, yaz bir yere kardeş. Bir yere yaz. O yüzden hocam ben bin beş yüz altıncıyım, ben yedi yüz elli dördüncüyüm, ben sekiz yüz elli dördüncüyüm. Ben bunlara on bir aydır cevap veriyorum. Ben bunlara yaklaşık olarak on iki yıldır cevap veriyorum. O yüzden Instagram gruplarında, Telegram gruplarında, WhatsApp gruplarında herkes, herkes konuşmaya başladı, başlayacak da. Yer, genel seç, yerel seçimlerde o kadar çok olmaz. O yüzden artı dediğim gibi Türkiye çok farklı bir ülke. İki günde bakın Cuma günü sohbetimizde açtığımda Meral Akşener masadan ayrılacak deseydim her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzlardaki hayal görüyor. Olmayacak bir nedenle farklı kendi ayaklarına kurşun sıktılar. Şimdi de toparlanmaya çalışıyor. Hep en önde ben ve sizlersiniz. Biz ve sizlersiniz. Bu gruptakiler bu E K P S atamasında, tercihlerde her zaman hep en önde. Fatma'nın dediği gibi. Diğerleri bizim uf altı ay bir yıl gerimizden takip ediyorlar. Ama ama biz lideriz. Bizim kalitemiz, bizim öncülüğümüz, bizim bilgimiz, tecrübemiz yeter arkadaşlar. O yüzden farklı bir şey demiyorum. Sadece dediğim olay, gerçekten atama isteyen herkes Gerçekten atama isteyen herkes şu AK Parti il başkanlıklarına, M H P il başkanlıklarına, hükümet değiştiği zaman eğer muhalefet iktidar olsa C H P, İYİ Parti, H D P, Memleket Partisi, artık tüm il başkanlıkları varsa gidin gezin. <clears throat> Ya o arada beş yüz kişi falan oynar. Şu anda biraz daha daralttım işi. Çünkü yaklaşık olarak atama bekleyen bin beş yüz tane, ilk atamada yazılmayan bin beş yüz tane lisans ve mühendis var. O lisanstaki o sıralama çok karışık. Çok bilinmeyenli, çok denklem olarak tanımlıyoruz. Ve şuna emin olun, şuna emin olun. Siz gittiğinizde oradaki insanlarla konuştuğunuzda, oradaki insanlarla konuştuğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mevcut kapasitemiz, havayı okumamız, politikayı bilmemiz, Türkiye'nin genel yapısı, bunların hepsi Nisan ayı içerisinde. Niye Nisan? Çünkü Mart'ta dediğim olaylar, bu E Y T'den emekli olanlar bir gidecek. Sözleşmeliden kadroya geçenler bir geçecek. Her yerde boş kadrolar olacak. Hem öğretmen ataması yapılacak seçimlerden önce, hem öğretmen ataması yapılacak. Ha, göreve başlanmayacak. Ama sizin elinize kazandığınız belgesi gelecek. Engelliler haftasında ne zaman engelliler haftası? CİMER'e yazın. Twitter, Instagram etkinliklerine katılın. Ama oralara yazarken de başınızı belaya sokmayın. Gidip kimselere küfür etmeyin. on Mayıs'tan önce olur. Eğer on dört Mayıs'ta eğer on dört Mayıs'ta seçim olursa on Mayıs geçtir. Arkadaşlar. Bir Dünya Engelliler Günü haftası var. Bir de Engelliler Günü ve haftası var. Onlar iki farklı değer, onları biliyorum. Evet, olay budur. Olay budur.
Sabah da üç veya dört farklı ile gitmiş. Yani üç veya dört farklı ilden bana gelen bilgiler hep aynı. Seçimlerden önce çok büyük alımlar yapılacağı, E K P S ile ilgili şimdiye kadar yapılabilecek alımların sayısını çok geçeceği yönde. Tabi bunlar politikacı. Bunlar sıkar. Bunlar atar. Ama bir yerde de tıkanacaklar. Bir tarafta iktidarı bırakmamak için elinde gelen yapan her şey, öbür tarafta da ben iktidar olmak istemiyorum diyen ve becerikse yapılan bir muhalefet. Ama taşlar yerine oturursa daha farklı şeyler olabilir. Seçimlerden önce bir atama çıkacak. Çıkmak zorunda. Yok deprem harcamaları için tüm kaynaklar oraya aktarılır filan. Öyle bir şey yok. Türkiye büyük bir devlettir. Sizlerden bir seçimlerden önce beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin engelliyi kadroya alamayacak kadar sizin maaşlarınızı deprem bölgesine gönderecek kadar küçük bir devlet değiliz. Bizim devletimiz büyüktür. Bizim devletimiz seçimlerden önce ikinci bir atama yapacak. Birinci de öğretmen ataması yapacak. Sayısal değer istiyor herkes. İşte o falcılık. Sayısal değer istiyorsun, o falcılık. Ona bir şey diyemem. Fatih, Kit'in bana açıklamasını yapabilir misin? Kit. Kit ne demek? Valla öğretmen atamasıyla ilgili ben iki bin demiştim. Hala hala iki binli sayılarda ben kafamı meşgul ediyorum. Bir de şunu düşünün. Büyük düşünün ki büyük olsun. Küçük düşünür karalara bağlarsanız eyvallah Hakan. Sana sormadım ki kiti. Kamu iktisadi teşebbüsü. Kit. İSKİ. İGDAŞ. AYEDAŞ değil. Kamunun ait olduğu, kamuda belediyelerin kurmuş olduğu firmalar. Kamu iktisadi. Türk Kömür İşletmeleri, P T T gibi yerler, devlet hava meydanları işletmeleri, ortaklarının içerisinde devletin olduğu, aslında yine devlet kurumu Yine devlet kurumu. Bu arada en yüksek maaşı veren birimlerden biridir. Devlet Hava Yolları Meydanları İşletmesi. Hani yüksek puanlar alanlar hep soruyor ya, hocam en yüksek nereye atanırsa maaşım çok yüksek olur. Devlet Hava Yolları Meydanları İşletmesi'dir onun cevabı. Onlar alıyor zaten. Şu anda her yer alım yapacak. Onlar bağımsız alım yapamaz. Geçen aylarda birçok İşkur üzerinden K P S S veya E K P S S'ye girip işçi alımları yapıldı. İşçi kadroları farklıdır. İşçi kadrolarıyla memur hizmetli kadroları farklıdır. Emekli sandığından maaş alanlar memurdur. Sigortadan maaş alanlar, ikisinin de sahibi devlettir. Fakat birisi işçi olarak olur, birisi memur olarak geçer. Recep, onu bana sorma arkadaşım, gir. En son zamlarla on ikinci derece memur maaşı kaç paradır diye sor ya. Elinizde cep telefonunuz var, internetiniz de var. En son düzenlemelerle rakamlar kaç para bilmiyorum ama on bin, on bir bin, on iki bin lira gibi rakamsal değerler var. Arkadaşlar bir de bu kanallarda, e, Telegram'da, Instagram'da veya işte benim bulunduğum yerlerde bana sistem mesajları atıyorlar. Hocam ben bundan sonra E K P S S'ye girmeyeceğim. iki bin on ikiden beri uğraşıyorum. Ben K P S S ile atanacağım. E K P S S ile atanamıyorsanız K P S S ile otuz altı yılda bekleseniz atanamazsınız. E K P S S sizin için hazırlanmış bir yapı. Burada atanamıyorsanız K P S S ile sağlıkçılar hariç ama bakın. Atanma şansınız sıfır. Tekrar söylüyorum. Nisan ayı içerisinde ikinci atama duyurusu çıkar. Bu tarihte ikinci haftadan sonra, yani on beş Nisan'dan sonraki süreçtir. üç dört gün ve üç gün sonra dört gün sonra başvuruları alırlar ve dört Mayıs, yedi Mayıs, altı Mayıs gibi sınav sonuçlarını çok büyük bir törenle açıklarlar diye düşünüyorum. Bunların hepsi Gazi Dağ'ın, yani Koca Kafa'nın, yani bizim ekibimizin şahsi düşüncesi. Ve biz bu tip yüz tane tahmin yaptık bu sene ki en karmaşık senede doksan beş tanesi tuttu. yüzde doksan beş çok büyük bir orandır.
beş tanesi içinde işte deprem oldu. Farklı şeyler oldu. Yankı sen daha yakışıklısın. En azından iyi düşünüyoruz. Bakın. Hocam işte dönüyorsunuz falan değil. İkinci bir alım olacak ve güzel bir alım olacak. Bu videoları kısa kısa da olsa kesin, dikin, biçin, sosyal medyada paylaşın. Tekrar söylüyorum, seçimlerden önce şu hele İYİ Parti'nin yapmış olduğu süreçle olay tam at başı haline geldi. Yani bin oy, iki bin oy, üç bin oy çok çok değerli. Sizler seksen beş bin kişisiniz. seksen beş bin kişiyi çarpın beş ile altı ile, altı kere beş otuz, altı kere sekiz kırk sekiz, beş yüz on bin kişilik bir ailesiniz. Bu beş yüz on bin kişilik aileden üç yüz bin oysunuz. Hem muhalefet hem iktidar, ki şu anda muhalefet en azından, şey iktidar en azından iki ay, iki buçuk ay iktidarda size söz verecek ve o sözleri yapmaya çalışacak. Dediğimiz çıkabilir değil. Bunlar hayal değil. Yani ben, bakın ben şunu söyleyeyim. Ben yayın eviyim. Ben kitap satıyorum. Ben dershane satıyorum. Dershane kurs veriyorum. Ben şunu söylesem arkadaşlar, öldünüz bittiniz. Hiçbir şekilde atanamazsınız ya. Benim kitaplarımı alın. Kursuma gelin. Desem ki demiyorum. Ve şunu çok net söylüyorum bakın. Son on iki günde yaklaşık olarak on beş tane arkadaşı ben geri çevirdim. Adamın atanma şansı yüzde altmış. Vallahi de billahi de. Arkadaşım atanırsın. Ya hocam kayıt olayım garanti. Ya yok. Çünkü iki ay sonra gelecek. Hocam ben atandım. E kayıt oldun. Bizde kayıt iptali yok. Kusura bakma. Yani on beşe yakın arkadaşımı ben kaydını almadım. Online eğitim için. Çünkü atama olacak. üç aşağı beş yukarı yüzde beşlerle ben kimin atanabileceğini, kimin atanamayacağını önceki senelerin tecrübesiyle. Bu tecrübe ne? Bakın elli altı yaşındayım. yirmi yaşından itibaren dershaneciyim. Beni bilenler bilir, bilmeyenler anlatayım. Matematik öğretmeniyim. Alanında çok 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 iyi matematik öğretmeniyim. Mesleğimi seviyorum, emeğimi seviyorum, öğrencimi seviyorum. Ama çalışkan, tembel olsun, hiçbir şey algılamasın ama mücadele etsin. Ben sonuna kadar varım.
Ama istesin. Benim şu anda bizim Koca Kafa olarak Türkiye genelinde sekiz bine yakın E K P S öğrencimiz bize dokunu, bizim onlara dokunuşlarımıza sınavı kazandı. Bu sene de olacak. Oldu. Yaklaşık yüz seksen iki yüz arkadaşa hocam Allah razı olsun mesajları hala duruyor. Hala burada iş, e, atandığı halde bizleri dinleyen arkadaşlar var. On binlerce insanın hayatına yön vermeye çalışıyoruz. Ya biz eğitimciyiz. iki bin yılından beri K P S S sistemini takip ediyorum. iki bin on ikiden beri E K P S'yi takip ediyorum. Bu sene on birinci yılım. E bunları ben konuşmayacağım da kim konuşacak arkadaşlar? Ve şu telefonumda arayan her arkadaşı imkanlarım dahilinde hiç çevirmedim. Bazı sayfalarda sitem ediyorlar. Beni aramış da WhatsApp'tan engellemişsin. Aynı soru aynı gün içerisinde yedi defa sorulmaz. Biz de insanız. Ben orada diyorum ki bir kişiye yedi kere cevap vereceğime yedi kişiye bir kere cevap veririm. Hem ben onuru olurum, mutlu olurum. Anlatabiliyor muyum? Adam atanamayacaksa atanamazsın kardeşim dediğinde bana elli tane soru soruyor. Küfredenler de var. Boş insan. Ben onu bir daha engellerim. Ondan sonra açmış bana özür diliyor. Ya kusura bakmayın. Gidin sisteme küfredin. O yüzden diyorum bizim ağzımızdan çıkan, benim ağzımdan yanlış bir şey çıkmaz. Yönlendiriyorsam da onun vebali bana aittir ve kimsenin vebalini almam. Almam, almam, almam. Açıkça söylüyorum. Evet. Tekrar bir toparlayacak olursak. Ha bu arada bir dakikalık bir reklam. Bu on dokuz Mart'taki online ve yüz yüze gruplarımızın kayıtları devam ediyor. Online kurslara ümidini kesen, bakın lisansta hadi dört bin beş yüz olsun. Ön lisansta üç bin üstü, lisede bin beş yüz üstünün bana göre bu alımlarda şansı yok. İkinci de olsa, üçüncü de olsa. Üçüncü de gerçi belki hükümet değişirse farklı yorumlar yaparız. Ama mevcut hükümetle yapılacak ikinci alımda bu sayıların hiçbir mantığı yok, sıra gelmez. Ya hocam işte çok büyük alımlardan bahsediliyor. Çok büyük kime göre çok büyük? Bana göre on altı bin kontenjan çok büyük değildir. Ama ne oldu? on dört Ocak'ta biten başvurularda iki bin üç yüz yirmi üç kontenjan devletimize göre çok büyük olur. Doğru mu? iki bin üç yüz yirmi üç.
Ha, devletimiz orada isteseydi yedi bin kişi yapabilir miydi? Yapardı. Ama yapmadılar. Sonra da beni suçladılar. Sanki kadroları ben açıkladım. O yüzden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İkinci atama on iki bin çıkmaz. İkinci atama on iki bin çıkmaz. İkinci atamanın çıkacağı sayı beş bin ile sekiz bin arası, altı bin beş yüzde falan çıkar. Yaklaşık iki bin tane de öğretmen çıkar. Bu andan itibaren yaklaşık kırk bin tane öğretmen alınır normal K P S S'de. Yaklaşık bir on bin, on beş bin polis için, bir beş bin bekçi için, yaklaşık bir otuz bin de diğer kadrolar için yüz bin civarında bir atama seçimlerden önce olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.